Bugün sizlerle birlikte Soul Knight oynuyoruz ve a, bakacağız artık ne bok olur, ben de gram bilmiyorum. Ve artık ne oyun olduğunu, ne neyden ibaret olduğunu öğreneceğiz. Ben de zaten hemen hemen yeni yükledim. Ee, başlayalım. Ee, bakalım burada bir tane kedimiz var ve herhalde kuyruğumuzda bomboş dolaşıyor. Evet, doğru. Niye bak burada niye direkt buraya vurdun diye soracak olursanız buraya dedik, diyor ki geri zekalı orospu çocuğu git buraya vur diyor, silahı al diyor. Ben de tamam abi diyerekten silahı aldım. Diyor ki bu odaya girdiğin zaman bütün orospu çocuğu kötüleri ya, o, senin düşmanları sil diyor ortadan diyor. Of of of. Mis. Enerjimi kullanınca ne oluyor? Of, daha da fazla vuruyorum lan, dehşet oyun. Ananı satayım. Mis. Tamam. Oy oy oy. Öl lan orospu çocuğu. Mis. Oğlum bir dakika. Şu sesi kısamıyor muyuz? Heh. Böyle böyle sıkayım. Çünkü çok fazla ses geliyor. Sesim duyulamayabiliyor. Bir de bir kedi, bu kedi bak şimdi kanka seninle bir anlaşma yapacağız. Sana bir şey diyeceğim. Sana bir şey demek istiyorum ve sen kuyruğumdasın ama bir işe yaradığın yok. Mü. Ama ben senin hiç. Aa, maket bıçağı bulduk. Bu arada bir tane de Bat Pistol diye bir tane silah var. Bunu kullanmayacağım. Aa, bak bu bıçağı bırakınca bu silah kalıyor. Hayır, silah alacağım abi ben. Öyle boş boş şeyler almam. Geri saldıracaksın falan diyor canavarlara diyor. Ya bunlar canavar mı anasını diyeyim. Üzerine bir tane kostüm takmışlar ve hani bunlar ibaret. Başka bir şeyleri yok yani. Bir insanlar hepsi belki de. Böyle bir sikip sorik şeyler işte. Ortalığın amına koy ateş ile. Herkes her yeri yay diyor. Her yerin anasını sik diyor. Gücünle diyor. Ama gücüm bitti. E ne anladım ben bu işten? Gücümün olmasını mı bekleyeceğim? Ve bu şu an karşımdaki büyük olduğundan dolayı boss mu? Umarım zorlamaz. Yani umarım zorlamaz. Hani. Öl hadi. O kadar zordu ki kardeşim. O kadar yani. Hani anasını satayım. Tipe bak ya. Hani pu sıfat. <laughs> Hadi gidelim buradan. Abi bunlar bu kadar kolay olamaz ya. Cidden o kadar yani o kadar zordu ki yani çok zorladı beni cidden. Ama boss olmayabilir tabii, ona göre bir şey de düşünebiliriz. Portalı diyor, içine gir diyor. Ee, hani oğlum bak ben geri zekalı değilim. Bunları yapabilecek kapasitede beynim var. Hani bunu yedi yaşındaki çocuğa mı söylüyorsun? Hani bu oyunun yaş kitlesi yedi yaşındaki bir çocuk olduğundan dolayı mı? Hani veyahut da ya, bana böyle diyorsun. Hani beni çocuk olarak beni çocuk mu zannediyorsun falan anlamadım gitti. Yaş kitlesini de bilmiyorum tabii oyunun.
He, bu odaya girince büyük ihtimalle bu şu kılıç işaretli simgelerinden dolayı büyük ihtimalle gene savaş P V P atacağız. Savaşacağız. Bu arada oyunda ilerledikçe bosslar falan oluyormuş. Kedi! Neyse yapmayacağım. <laughs> Ee, neydi onun adı? Şimdi bu bossları bayağı... Bu parçacıklar ne? Bu arada bu kutu, kutuyu geçtiğimiz anda maç başlamış oluyor. Öyle söyleyeyim size. O yüzden baba ben senin için. Ananı ananı. Oha ne oluyor? Lan bak. Bak. Oyun. Sana bir şey diyeceğim kankam. Oha ne oluyor dedim. Ve adamı öldürmem iki saniye aldı. Yani o yüzden işte her neyse. <laughs> Eee adamı öldürmem iki saniye alıyor. O zaman zevkine ne anlamı var kanka yani bu oyunun yani zevki kaçar ki. Neyse hadi birazcık da oynamaya devam edelim. Ortalığın anasını ağlatıyorum gene. Tam gene on saniye <laughs> sürdü en azından. Şimdiki oynadığım. Tamam mis. Oyun gayet güzel. Grafikleri falan da güzel. Kuş bakışlı bir oyun. Şöyle hepsini öldürelim. Hoppala hoppala hoppala. Birazcık sesi sizin için açıyorum. Hemen. Sadece bu maçta kaçacağım. Hatta iki maçta kaçacağım. Ama ben susmam gerekiyor. Konuşursam sesim anlaşılmıyor çünkü. Diyor ki karakterleri karakterini güçlendirmesi için diyor bir tane bir şey seç diyor. Ben şimdi bu simgeden ne anlayayım? Bu simgeden ne anlayayım? Bu simgeden ne anlayayım? Burada bir kırmızı e, bir şey, boğa ona bakarken herhalde ölmüş mü? Garip bir şey yani, <laughs> anlamadım. E, bu da kazma. Kazma ne boku yarayacak bilmiyorum. Kazmayla ama bir yandan işe yarar tabii. Adamın vurduğunda fıç diye kanı çıkar her yerden. Bunu seçeceğim abi. Ne olduğu belirsiz. Ama bu en azından güzel gözüküyor.
Tamam, iki maç bitti. Artık kulağımı siktikten sonrasında <laughs> devam edebiliriz. Oo. Bu sen ne yapıyorsun kanka? Bir tane silah mı aldım ben senden? Ne aldım ben senden? Ne bu? Yo ben bu... Ha şu an bıçağı güçlendirdim. Kanka keşke bunu güçlendirmeseydik. Şu Bat Pistol diye adı olan bu silahı güçlendirseydim keşke ya. Neyse. Ee, Granite Pistol. Yeni bir tane silah açtık. Ve yeşil gözüktüğüne göre gayet iyi. Aa lan A K kırk yedi vay amına koyayım. Şimdi amınıza koymaya baba ben senin hiç. Tamam. Oy, ananızı ağlatıyorum beyler. Of of. Of mis gibi. Oy. Tamam. Güzel. Buraya mı açacağız? Ha. Ben de diyorum ne boka yarayacak şu an. Hala niye devam etmedim? Portala geçtik. Diyor ki Türkçe bir Türk İngilizcenin Türkçe'ye çeviremediğimden dolayı o kadar e, İngilizce mumla e, şimdi e, burada bir şey var. Vending makine yazıyor. Ve on iki liralık bir şeymiş. Silah alabiliyor musun karşında? Benim senin paran yetmiyor. Fakir orospu evladı dedi. Evladı birazcık zoruma gitti ama yani orospu olabilir. Neyse. A K ile tarıyorum ortalığı anasını satayım. Of of. Oy, baksanıza şuna. Abi çok güzel ya. Bu arada harbiden oyun güzel. Ona yalan yok yani, onun sözüm yok. Da lan ne oluyor anasını satayım? Minecraft gibi teleport falan atıp durmadan ışınlanıyor musunuz? Bu hareketler ne, ne bu serilik yani? Hani anlamadım gitti abi. Cid Lan ne oluyor? Çocuk bir götünün üstüne dursana. E ben seni nasıl öldüreceğim? Vay be, öldürdüm lan. Cage. Bunu kırdım. Damn dedi bana. Siktir git buradan dedi herhalde. Ben nereden bileyim bunu? Seni öldürebilir miyim? Öldüreceğim. Bunlar bir boka yaramıyor. Senin enerjini bitiriyor. Siktir git buradan diyor. Beni kurtarıcı sadece teşekkür ederim diyor. Aa sen benim korumamsın. Helal lan. Korumam mısın yoksa?
Ne boka yarıyorsun lan? Sadece duruyorsun amına koyayım. Ya öyle duracaksan git ha oğlum, gitsene. Çok işe yarıyor cidden. Çok işe yaradı. O kadar işe yaradın ki. Yani o kadar bak şu kedi kadar, bak şu bu kadar lanet lanet bir kedi kadar aynı sen de öylesin. Yani ikiniz de aynı boksunuz abi. Bir bok yaptığınız yok. Sadece arkamda böyle boş boş duruyorsunuz. Bu ne? Hepsi para değil mi? Tabii farkındayım. O kadar param yok. Broken, broken, broken Hills. Nereye gideceğiz? Ha, portal şurada, dur gidelim hemen. Şu haritada yukarıda bak, şurada göstereyim gene. Şu tarafta bir harita var. Orada şu altta bir tane mavi bir tane şey var, simge var bak. Heh, o işte o portal işareti. Heh, gördüğünüz gibi portalda geldik. Gene hmm, rastgele bir şey. Bu kağıt güzelime gözüktü. O enerjimizi yüzde yüz art yüzde arttırdık. Yüz, lan, ne yüzde arttırdık? Yüz daha da arttırdık. Üf. Paran yok diyor. Aa var lan. yirmi dört var var. Ne aldık? Potion. Potion ne? Canımızı fullledik. Bir şeyler daha yaptık bilmiyorum. İyi. Tam en azından birazcık canımızı fullledik. Uy, gene böyle ortanın arasına ağlatıyorum. Direkt clear yaptık zaten, gayet iyi. Ve bu ne almak istersin diyor. Hiçbir şey alamam dostum. Çünkü hiçbir şey param yetmiyor. Ee, şimdi bakalım şunlara girelim bir. Hoppala mis. Oy tamam. Zaten iki dakikada clear yaptığımdan dolayı hiç sıkıntı yok. Artık bunlara alışığım. Ve şimdi bu portaldan da geçelim ama bir sonraki bölümde. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, destekleyeyim, desteklemek adına like atıp abone olmayı e, istiyorsanız yapın işte. Nereden bileyim ben, çok saçmaladım. Ee, like atın ve abone olun rica ediyorum. Ee, bunun hem like atarsanız bu pipi var ya, bu, bu üç piç kedinin de bir boka yaradığı yok. Bunun da bir boka yaradığı yok. Bu arada e, yani nasıl desem hani <clears throat> bu adamın elinde silah var ama sıkmadı mı sıktı mı az önce göremedim. Onu kesitte bakacağım. Neyse. Abone olursanız, like atarsanız bu adamı mutlu etmiş olursunuz. Yani şu an ben oyun, oyun oynayan karakteri. Görüşmek üzere. Bay bay.